İyi akşamlar sevgili İronizma TV izleyenleri. Yine bir ehstir diyeceğiniz haber gündemiyle karşınızdayız. Sosyal mesafe uyulması hayati önem taşısa da agresif yapılı insanlara yeni bir tartışma kapısı açtı. Tanıdık bir mağazada alışverişini tamamladıktan sonra ödeme noktasına yönelen 32 yaşındaki B'ye sıranın önündeki kalabalığı görünce veryansın etti. Sırada bekleyenlerin arasındaki mesafeyi mezurayla ölçen agresif vatandaş mesafenin 1,5 metre yerine 1 metre 30 santim olduğunu görünce sırada bekleyenlere sözlü saldırılarda bulundu. Olay sonrası evine gitmek için metrobüs kullanan agresif vatandaş duracak yer bulamayınca evine yaşlı bir amcanın kucağına oturarak yolculuk etmek zorunda kaldı.
Mağaza içerisinde 1,5 metre yerine 1 metre 30 santim var diye yaygarayı kopardınız. Şimdi ise metrobüste yaşlı amcanın kucağında yolculuk ettiniz. Bu durumda ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle, öncelikle ben metrobüs olayına vurgu yapmak istiyorum. Normalde her yerde küçük tabela ve stickerlar görürsünüz. Sosyal mesafemize dikkat edelim diye. Ama metrobüste böyle bir durum söz konusu değil. Ben görmedim. Binaenaleyh metrobüslerin sirke ve bilimum vişne suyuyla yıkandığı kanaatinde olduğumdan, yani ben öyle duydum, bilmiyorum. Farklı bir materyal sıvı da kullanılıyor olabilir. Mesafenin sorun yarattığı kanısında değilim. Ayrıyetten şimdi metrobüsler zannedersem virüsün etki alanı dışında, öyle bir duyum aldım. Kucak konusuna gelecek olursak kalabalıktan oturacak yer yoktu ve amcanın yanında bir zenci kardeşimiz vardı. Şimdi zenci beyin kucağına oturmak risk açısından daha büyük bir risk teşkil ettiğinden mütevellit amcanın kucağına oturmak zorunda kaldım. En nihayetinde zenci kardeşimizden biraz daha az risk taşıdığı için. Bu arada risk derken vurgulamak istiyorum, virüssel riskten bahsediyorum. Buradan yanlış anlaşılması gibi bir durum söz konusu olmasın yani. Öyle yanlış bir durum. Virüssel risk hani ama mağazalarda dikkat etmemiz gerekiyor bu mesafe olayına. Hatta ve hatta sizinkinin de şu an 1,5 metreden daha az olduğu kanısındayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu diyor ve sizlere iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.